Merhaba arkadaşlar, ben Eylül L P S. Bugün sizlerle Avie My Pretty Avatar'ın üçüncü bölümünü, yani part üçünü oynayacağız. Şu an açık gördüğünüz gibi. O zaman başlayalım. Geçenki oyunumuza devam edeceğiz. Ee, acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. De, bura neydi? Nasıl? Bu arada arkadaşlar şu an çok güzel oldum yahu. Ben şöyle bir gideyim de bari. Buradan nefret ediyorum aslında. Neden geldim ki buraya? Yeni bir şey var mı? Ya hiç yeni bir şey yok ki. Neyse. Ne? Ee, bu bir de karides. Yine mi karides? İnanmıyorum doğrusu. Ay. Şimdi şey yapacağız. Boşu boşuna. İnanmıyorum gerçekten. Ya ne yapacağız şimdi? Hamle kalmadı. Evet kaldı kaldı. Ya. Sushi'den nefret ediyorum. Ne sushisi be? Ne alaka sushi? Ay karidesten nefret ediyorum. Gıcık karides. Gerçekten birinci bölümde olduğu gibi. Karides lazım. Hı, neyse. Yaparım ya. <laughs> Nefret ediyorum bu oyundan. Candy Crush gibi. Ha oldu. Güzel. Harika. Mis gibi. De daha hiç karides yapamadım. İpucu. İpucu lazım. İpucu. Klik klik. Karides lazım. Hmm. Arkadaşlar. Çok gıcık verici bir oyun. Aynı Candy Crush gibi. Candy Crush'tan nefret ederim ben. Nefret ederim. Nefret ederim. Nefret ederim. Nefret. Nefret. Bu kadar basit. Neyse. Karides. Hiç karides bulamadım ya. Uf. Bak şimdi gıcık oldum. Hmm. Karides yok. Hmm. Hmm. Şu an karides aramaktan ölüyorum biliyor musunuz? Hmm.
Karides yok. Hatta hiçbir hamle kalmadı resmen ya. Cık, nerede? Yok işte, yok işte. Kalmadı. Bana ne, bana ne, ben çıkacağım burada. İlk önce şunu yapmam lazım. Sushi. Burada sushi yok ki. Wok ve sushi diyor. Hiç sushi bile göremiyoruz ya. Galiba bunlar sushi ama. Aha, ilk karidesimi yapmak üzereyim. Ve ilk karidesimi yaptım. Sonunda. Aman. Karides, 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 karides. Gıcık oldum dostlar. Ugh, konservatuvara gidelim. Umarım olur. Melodi oyna. Dikkat içerisi. Açık mavi. Açık mavi, yeşil. Açık mavi, yeşil. Açık mavi, yeşil, sarı. Ve son hamle. Açık mavi, yeşil, sarı, yeşil. Yes. Ne kazandım? Tamam. Gidelim bakalım bakalım gidelim. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ne yapıyor ya? Çok çok şirin oldu. Neyse. Tüm kıyafetleri aldım. Neyse. Hı. Dıp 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 dıp. Mor saç. Mor saç. <laughs> Mor saç. Hmm. Spa. Spa yapsam mı acaba? Dıp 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 dıp. Bu ne? Bu ne ya? He, anladım. Çok saçma. Lamba aç, lamba kapat, lamba aç, lamba kapat, lamba aç, lamba kapat. <laughs> Camdan atladım. <laughs> Camdan atladım. Spa yapalım. Evet. Sana ne ya? Neden soruyorsun?
Ha. <laughs> Kapağı açmadan yaptı. Çık çık. Sür, sür Allah, sür her yere sür maşallah. Kaç kere spa yaptık hala sürüyor. Böyle spa olmaz bir kere. Bir de buralar var, yuh yani. Gıcık bir şey. Bir de her şeyi de ben yapıyorum. Neden kendi kremini kendi seçmiyor ki yani? Böyle aptal bir kadın görmedim hayatımda. Hmm. Hediyem, hediyem, hediyem. Hı. Galiba bir şey ama ne olduğunu pek çözemedim. Bu ne? Silelim, silelim. Bu ne? Ha, anladım. Hayır, anlamadım. <laughs> Sürelim. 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 Hep sürelim, hep. Her gün, her yıl, her ay, her... Bir şey bulamadım. <laughs> Bu çok yakışıyor buna. Saç. Evet, böyle güzel, çok güzel hatta. Neyse, burada da yaptık, bunu da yaptık. Tamam. Bunları tak. Ve bunu da tak. Ondan... Bunu neden tak? Ya. Kediş kulaklar. Yuhu. Hı. Ha, pardon. <laughs> Fare kulakları. <laughs> İnek kulakları. Tavşan. Eh, neyse. Devam edelim. Camdan atlayalım. Yine her zamanki gibi. Uhu. Kütüphane. Gemiye gidelim. Gemi. Gemiye gidelim. Oynayalım. Tamam, hazırım. Aa!
<laughs> Komik ses çıkarıyor. Osuruk sesi gibi. Osuruk sesi gibi çıkıyor. Gıcık oldum. <laughs> Bu ne? Aa, yeni saç rengi. Bir daha yapalım hadi. Son olacak bu sefer, evet. Ay çok kasıyor. Fena kasıyor şu an bende. Bu ne? Aa, girişe, girişe git. What? Bu ne ya? Küpeler.